Aşkım, Tolga, İstanbul Bebek'teyim. Hayatım 3 gündür buradayım, teknenin yanındayım. Ayas'a geçeceğim şimdi, oradan Kıvrıklı'ya, depoya çıkıyorum, etrafı kesiyorum. Hayatım burada yaşanılmaz kesinlikle. Aşkım, akşam Dubai... Pardon, oturabilir miyim?
Tabii oturabilirsiniz.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Akşam Dubai'ye geçebilirim. 6. şubeyi açmayı düşünüyorum. Bebeğimsin benim. Evet. Akşam köfte de getiriyorum. WhatsApp'a geç, WhatsApp'a.
Ah, polis yok mu? Hırsız var, polis yok mu?
Dur, kaçma. Dur. Bir saniye beyefendi, bir saniye lütfen, bir saniye.
Nereye kaçıyorsun?
Kardeş bir bırak hele elimi.
Söyle.
Kurban olayım sana, bir dakika. Canını yerim. Lan abi bu ne?
Selamünaleyküm. Yavşağı görüyor musun? Parayı buldu, sıfır araba çekmiş ayağının altına. Ne diyecek maliyeye, emniyete yarın kapıya geldiklerinde miras mı kaldın diyecek. Lan aç köpek. Yiyecek ekmeğin yoktu lan senin. Yemin ederim sana var ya çok pis edecekler. Seni uyandırırım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Baba ne yapıyoruz? Ya canını yerim senin ya.
İyi abi.
Ulan abi erkek elle sen açmayı mı düşünüyorsun lan? Lan oğlum değiştir lan şunu biraz. Bekle geleceğim oğlum lan. Abi afiyet olsun.
Sağ ol abim, hoş geldin.
Lan abi sana ben Adana kıyma yedirim lan. Bekle, bırak bu işleri. Urfa mı koşuyor? Aa süper. Kupon yapmışım ki ne paraya para demeyeceğiz. Canını yerim senin. Abim benim. Akşam memleketten haber geliyor.
Tamam. Evet.
Bütün her şey planlı projeli içinde ayarlayacağız, parayı bulacağız. Anladın mı? Sen Erkan abine bırak lan.
İnşallah abi.
Güveniyor musun bana?
Her zaman abi.
Kapat lan bu konuyu o zaman. Lan bekle dedim sana lan, erkek el en... Yemin ederim sana var ya. Bir insan eşek olmayacak. Anladın mı? Semer vuran çok olur. Bunu niye atmıyorum? Basura iyi geliyor. Anladın mı abi? Bak anladı. Baba sigara var mı ya? Abi! Bir dakika. Araba senin mi? Abi bir dakika. Abim geliyorum.
Tamam abi.
Selamünaleyküm aklı kız. Lan baba şunu doğuracağına bir kalıp doğursaydın ablam benim.
Aleykümselam abi.
Milyonlarca spermin içinden. Lan bunu tamir etmek için mi geldin lan? Atla lan arkaya.
Abi arıza yaptı.
Atla lan.
Atladım abi.
Lan. Yavşak mıdır nedir lan? Selamünaleyküm baba. Selamünaleyküm Remzi amca. Yemin ederim parayı bulacağım. Akşam neredeyim? Kıbrıs'tayım. Otur lan yavşak, dön şöyle. Gel buraya. Ben bunu nasıl adam edeceğim bilmiyorum ama. Biraz zor ama.
Aman ya Rabbi, ne yaparsanmış. Remzi amcam şunu alın da akşam ben sana cana atarım ya. Ben bakalım şöyle. Dur oğlum şöyle. Tövbe ya. Al bakalım oğlum şunu. Bak bakalım şöyle.
Abi.
Sikmeseler iyi. Ben bakın. Bir anda ben de gevşedim. Buyur abim benim, hoş geldin. Çık hadi dışarı. Remzi amca akşam görüşürüz. Yavşak. Oğlum anlaştığımız gibi adam galerici. Ayıktın mı? Dön bakın bana.
Ayıktım abi.
Bu ne oğlum, ananı avradını.
Abi unuttum abi.
Abini yiyeyim senin. Yürü oğlum yürü. Yürü lan içeriye. Selamünaleyküm abim. Abi Hamit Hami'ye geldim. Bir paket sigara alabilir miyim? Abi sen ona yaz. Teşekkür ederim. Yürü yavşak yürü. Güzel saçını maçını şunu aç. Dön hele bana.
Abi bunları işini açayım mı?
Yürü. Yürü lan. Oğlum paraya para demeyeceğiz, anladın mı? Oğlum kurtulak lan şu hayattan. Yeter oğlum lan, acımızdan ölüyorum. Her gün yumurta yiyorum lan.
Abi parayı bulak da yapak.
Lan. Yürü lan.
Biz de göreceğim değil mi abi?
Göreceğim oğlum, göreceğim sana. Merhaba, iyi günler.
Merhaba.
Hamit Bey varmış da burada. Teşekkür ederim. Hamit abim.
Merhabalar hayatım.
Merhaba, hoş geldin.
Nasılsın Hamit abim? Yok. Otur Hamit abi, otur. Yemin ederim sana. Şu memlekette sen bir tanesin. Abim ya. Ya abi, imreniyorum sana ya. Yemin ederim imreniyorum sana. Hiç kendini yorma.
Neredesin abi? Yok.
Abi İstanbul trafiği. Banu. Abim benim.
Memnun oldum.
Hamit abi.
Kurbanım sana bir duble olsun.
Abim benim. Abim benim.
Bir bardak içmedim.
Kaç kişi istedi bunu? Ben sana getir.
Var ol. Var ol.
Niye? Biz kardeşiz Hamit abi. Bak. Bak. Bak.
İkinci tanesi maşallah.
Abi ne kadar koyabilirim ki? Kurban olayım sana.
Otur 2 dakika abi.
Abi yemin ederim sana hastam var. Şimdi hastaneye gideceğim Hamit abi. Başka bir zaman gelirim.
İşler nasıl?
Ya Hamit abi aynı devam ya. Hamit abim benim. Abi çok teşekkür ederim. Memnun kalacağım bundan.
Eyvallah.
Teşekkür ederim. Var mı emrin?
Canın sağlığı.
Seni seviyorum. Bu arada sağlam içiyor.
Eyvallah.
Yemin ederim sağlam içiyor Hamit abi.
Bizim şeye gel. Sen biliyorsun o Şile'deki evi.
Tamam Hamit abim benim. Görüşürüz abi. Woo!
Yavrum gel.
Hayatım.
Yavrum sen okuyor musun, çalışıyor musun?
Yok hayatım, ben çalışıyorum.
Hı, sadece bu iş mi?
Okumuyorum. Evet.
Fıstık, fıstık yedirir misin aşkına?
Sadece bu. Yedim hayatım, kendi ellerimle.
Yedir, ben de seni yiyeceğim gece.
Beraberiz hayatım tüm gece boyunca. Afiyet bal şeker olsun. Yarasın.
Bir tane kendi ağzına at.
Beline kuvvet.
Ya.
Aşkım.
Al hele hemen de sırnaştı orospu. Kalk!
Hayatım sen de biraz sertmişsin ya.
Kalk oyna biraz lan.
Oo.
Merhaba güzelim.
Merhaba hayatım. İyiyim aşkım. Sen nasılsın hayatımın anlamı?
Amına kodum orospusu. Erkek lan bu. Bak lan. Erkan abi ayıktılar abi.
Lan oğlum ananı avradını s**.
Abi ayıklar abi.
Ahmet abi egzozu götümüze sokacak oğlum.
Abi ayıklar.
Koş lan.
Bay bay.
Lan! Amına kodum.
Bak hele pica lan. Cin olmadan adam çarpıyor yavşak.
Piç kurusuna bak. Bir on boyuyla telefonu aldı kaçtı.
Sikerim seni şimdi, bekle sen beni enayi. Abim benim bir şeyin var mı? Abim bura İstanbul abi. Ne kadar piç varsa burada kurban olum sana. Bekle abi bekle, ben şimdi senin emanetini alacağım. Bekle abim bekle.
Abi yeni aldım. Telefonumu yedi piç ya.
Tamam abi tamam bekle. Bızdık mısın büzük müsün piç?
Oo. 12 mi 11 mi? 11. Enayi malı. İpne miydi neydi? Küfür bile edemedi ama olsun.
Senin şimdi ağzını siktim ben. Bızdık seni şimdi domalttım. Kimsin lan sen cin olmadan adam çarpıyorsun yavşak?
Sen...
He?
Abi ne oluyor sana?
Seni domalttım.
Abi.
Bu ne lan?
Abi ne?
Bu ne bu leke?
Doğum lekem sana ne?
Senin anan Samsun 216 içer miydi?
İçeride hayırdır lan?
Aman avradını sikeyim.
Hayırdır lan senin baban 2001 mi içer?
Benim babamın adı Bafra Hüseyin'di oğlum lan. Senin babanın adı neydi?
Bafra Hüseyin.
Kartı söktün mü lan içinden?
Yok daha yeni çöktü.
Kardeş emniyet gelir şimdi. Sen kimsin biliyor musun?
Ne mi? Yok sen kimsin?
Lan ben senin kardeşinim, abinim lan ben senin.
Ne abisi lan? Benim uzun zamandır abim abim olmadı.
Ağzını attırım senin lan. Düş lan önüme. Oğlum ağlama lan, tamam lan.
Bırak geldi ya, adamı bilmiyorsun sen bile.
Tamam oğlum çözerik lan, ağlama kurban oğlum.
Senin için ama hoş.
Bağırma diyorum lan, MOBESE'ye doğru bakma, yürü lan. Sen burayı bilmiyorsun oğlum, burası İstanbul.
Bana ne İstanbul'da?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Ha? Eğer bizi emniyet bir alsın, mahkememiz 6 ay. Yürü lan. Burayı unutma, konumunu al. Ayakkabı güzel. Ne bakıyorsun oğlum, ne bakıyorsun lan? Kardeşim değil misin?
Abi benimle dalga mı geçiyor?
Lan oğlum hayat akıyor. Eğer İstanbul'da bir dakika dur açsın.
Abi ben bu sigara bile kullanmıyorum. Neyin derdi derdi?
Lan oğlum sabah 8'de sütçü geliyordu bir tane bizim eve.
Allah Allah.
Oğlum bilmiyorum ki lan, sen sütçünün oğlu musun onu da anlamadım. Yürü lan karnımızı doyurak. Selamünaleyküm abim benim. Geç otur lan şuraya. Eşo abi nasıl edeceğim ben bununla bilmiyorum, yemin ederim. Kendi aç karnımı doyuruyorum lan ben. Eşo abi iki şırdan bize ya. Eşo emmi.
Buyur baba.
Bunlar ver de yiyek lan her zamanki gibi. Benim kardeşimmiş. Ben aç karnımı zor doyuruyorum.
Ekmek versinler mi?
Lan senin gibi abi olmaz olsun.
Bağırma lan, bağırma lan.
Ne bağırması lan?
Lan bak.
Ben açabildiğim ilk yedim.
Kusura bakma ha Eşo abi.
Birazdan polis gelir zaten.
Lan oğlum bağırma, ye hadi lan. E anlat, dinliyorum ben seni.
Lan ben sokakta kaldım. Neyin abisini?
Hangi sokakta kaldın?
Otoban sokağında. Mutlu olacağım mı? Abi de geziniyor.
Otoban sokağı neresi lan? E anlat, dinliyorum ben seni.
Ne diyor lan? Ne diyor? Taşak geçiyor.
Lan kurban olurum sana, ben dinliyorum lan. Kaç yaşında yattın sen sokaklarda?
5 yaşında.
Hayır. Hayır.
5 yaşından beri ben dışarıdaydım abi.
5 yaşında mı?
5 yaşında.
Hangi sokaktaydın?
Ne annem vardı ne babam.
Kimse yok adam.
Dağlıoğlu'da. Ya bak ya.
Nerede? Nerede?
Dağlıoğlu.
Hangi dağda?
Dağlıoğlu, Dağlıoğlu. Adana'da kaç tane Dağlıoğlu var?
Tamam, tamam, tamam oğlum ben çözeceğim senin işini oğlum, tamam.
Dövdüler lan beni, dövdüler.
Eşo abi, bunun hesabını yarın vereyim lan abi.
Bir tane büyük şırdan vereyim mi buna?
Kurban olayım sana.
Bir tane büyük şırdan vereyim mi baba?
Hala şuradan diyor, hala yemek diyor.
Lan oğlum gider yapma, sus biraz, tamam ben işini çözeceğim. Edirne kapıya gideceğim. Kaymakamlıktan sonra dosya çıkaracağım lan.
Abi benim cebimde 5 kuruş para yok.
Oğlum ye lan, erkek çocuğusun, bir yerin kalkar lan. Pardon iner lan. Oğlum yesene.
Ben cebimde yemek yedim sağ ol.
Lan bir tane ejderha şırdanı verin buna olmazsa.
Ya bir sigara ver bana şu abi, kurban olurum sana ya. Ben nelerle uğraşıyorum ya.
Paketimi getirin.
Lan ben nelerle uğraşıyorum lan babam.
Nelerle uğraşıyor?
Ih sessiz ol.
Al abi sana sigara.
Ih memur. Eşo abi ih.
Abi ben size dedim.
Anamızı sikeceksin. Eşo abi. Bunu bana yaz, yarın verim. Kalk lan kalk lan kalk lan.
Abi Allah'ın adını verdim. Geldik geleli yıkanamıyoruz şurada.
Lan seni çimdireceğim lan. Gel oğlum, bildiğim bir yer var lan bedava. Yemin ederim yıkanacağız orada var ya. Bir tumyon eski Adana barajını düşün.
Abi senin hayatın bedava olmuş ya.
Lan, lan bura İstanbul lan. Bura İstanbul. 2 dakika dur, acından ölün oğlum, acından ölün. Bu ne lan? Ih, sessiz oldu. Eks var, eks var, eks var. Dur hastaneye kadar gideriz. Dur eks var.
Nerede var? Bu kadar yıkanmazsak oluruz abi. Ne oluyor abi? Ne oluyor?
Bu daire kaç lira lan? Lan ne para eder biliyor musun lan? Yemin ederim sana var ya.
Senin paran mı var?
Yağın kaç para biliyor musun? Ih enayi fırla.
Mobil 3 merkez, mobil 3 merkez. Hastamız X. En yakın morga nakletmem gerekiyor bilginize.
Abi, abi.
Ne oğlum?
Parmak. Adam eks olmuş, eks olmuş.
Eks ne lan?
Bir de abi hani bu genelde böyle böyle yapıldıktan sonra.
Lan hastalık oğlum, adam eks olmuş. Mokoko. Finish. Tehet. Kaldır lan yerine.
Abi biz demeden kimse ölemez.
Ananı s***.
Abi.
Lan oğlum lan. Lan otur oturduğun yerde lan.
Abi kimse biz demeden ölemez.
Lan oğlum bırak bırak.
Hani yine.
Lan onu sen buraya vur oğlum, buraya. Bu ölmüş. Bunu doğrultamam.
Ha?
Gel buraya.
Abi harbi ölmüş.
Lan al şunu, karnını doyur lan. A, B, C, D, L, M. Otur yerine lan. Otur lan.
Abi var mı var mı? Vuracaklar bizi.
Lan oğlum otur lan.
Çok.
Otur, kimse bizi duymaz oğlum. Otur. Otur.
Gel buraya, al şundan bir iki fırt. Otur, otur. İstanbul trafiği lan. Yağ gibi kayarık lan biz. Oğlum bir iki dua edek şuna. Anasının babasının yeri nere? Gidek bari iki rekat namaz kılarak lahmacun mamacun yerik lan. Aç lan havaya.
Amin. Abi ben bir şey soracağım.
Ha.
Fatiha'da Fatiha amin mi diyoruz?
Dini imanı siyasete karıştırma. Otur lan. Oğlum ölmüş lan bu.
Ölme lan ölme. Ölme lan ölme.
Lan!
Ölme.
Lan!
Ölemez.
Babanın oğlu mu oğlum? Lan garibim ölmüş gitmiş lan.
Abi ölmesin.
Lan sana ne, sana ne? Lan oğlum adam İstanbul'da yaşıyor lan. Lan İstanbul'da lan. Bu adam her gün ölüyor zaten lan. Yaşarken ölüyor lan.
Abi. Abi bizi gömmesinler.
Ha?
Hayatım bedavaya gelmiş serumu da içiyorsun. Harbi İstanbullu olmuşsun ha.
Ne diyorsun oğlum?
Ambulanstan trafiği açmak için kullanılır. Sen ölüden serum almışsın ya.
Oğlum bura İstanbul lan. Ah lan geldik. Aç lan. Aç lan.
Koş abi topuk topuk.
Lan ne oluyor lan?
Abi koş. Koş.
Lan kardeş. Kurban olduğumunu gel.
Abi bana duş var dedin.
Lan. Lan oğlum kurban oğlum lan.
Allah aşkına.
Suyu bulmuşuk. Ne duşu lan? Bir çimek lan şurada. He?
Abi ben Adana'da çimiyordum zaten boğulmacasına.
Adana'da ben de çimiyorum. Bura İstanbul. Bekle geliyorum, burnunuzu koyayım.
Ne? Ben de ayağımı sokayım bari.
Telefon var mı, sigara mı?
Bilmiyorum sen.
Hiçbir şeyim yok. Ne telefon ne sigara.
Ben elimi yüzümü yıkasam yeterli.
Çim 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 çim.
Yok yok.
Lan akıllı lan, çim lan enayi. Enayi.
Nuri abi bir demli çay akşam verim lan. Kayış. Buraya gel lan.
Abi.
Akşam bomba var bomba. Ne yapıyorsun oğlum?
Oğlum öpme öpme.
He?
Ne yapak abi, öyle dolaşıyorum.
Akşam bomba var. Parayı bulacağız oğlum.
Niye abi?
Yemin ederim sana parayı bulacağız.
Nasıl bulduk?
Susamlı kebap yiyeceğiz lan akşam.
Ben susam sevmiyorum ya.
Oğlum sıcakta saçın bir gereği var mı? Ha?
Var abi biraz saç önemlidir.
Hiçbir gereği yok oğlum. Hiç. Senin bütün vitaminini, senin bütün aklını, zihnini, beynini şu saçın alıyor. Yemin ederim. Var mı lan yanlışım?
Yok.
Makinayı getir Emre.
Mahmut abi, veresiye veriyorsun diye ne şekil yapıyorsun?
Oğlum bu adamın hali ne olacak böyle lan?
Adam mı bu abi?
Araba da benzemiyor ki ne. Kayış gibi aynı, yemin ederim sana var ya. Un kapanında kemerle, saatle sat bunu lan. Geç oğlum geç şuraya geç geç.
Bak. Kayış bu ya.
Emre çek lan geriye şunu.
Abi yapma, ne yapıyorsun abi?
Abi niye yiyeyim senin?
Abi ben ana babama ne diyeceğim abi?
Abi anam baban zaten sen doğduğunda sen de ümidi kesmiş oğlum. Şak şak. Yok başka bir şeydi değil mi? Siktir et onu şimdi. O başka bir mevzuda.
Abi.
Gargamel misin amına koyayım?
Abi sanki sen yapamayacaksın bu işi ha.
Lan sen daha iyisin.
Yok abi yok, tamam yapıyorsun.
Kurban olum lan sana. Dön hele şöyle. Nasıl Nuri abi? Yemin ederim sana var ya abi. Evladın olsa eldivenle hemen. Zabıtalarla konuştun mu?
Konuştum abi.
He?
Konuştum.
Konuşsan ne olur? Değnekle dövüyorlar bizi.
Abi sakalı da al bari almışken.
Yok, araba benzemesi lazım.
Abi bu insana benzemiyor, bırak araba.
Ben bunu şimdi Arap yapacağım. Berber amca, berber amca. Ne var yavşak? Makinen var mı? Var cincik. Makasın var mı? Var lale. Ne duruyorsun? Ne yapayım?
Bu ya.
Alabulus yapsana, alabulus yapsana, alabulus yapsana, alabulus yapsana.
Helva yapsana, helva yapsana, helva yapsana. Devam et abi, güzel oluyor.
Tamam yeter, hadi oğlum paraya koşak artık yeter.
Hadi gidelim.
Paraya koşak yürü. Al bunu.
Onu çekti ya abi.
Lan.
Al şunları al. Al şunları. Yasla kafanı, yasla kafanı.
Bayılacak.
Akşam Urfa koşacak, akşam Urfa koşacak. Parayı bulacağız, Ozan'da çiftlik alacağız.
Eline koymuş.
Hadi oğlum.
Hadi.
Kayış. Götümüzde don yok. Bu neyin gururu oğlum? Erkan abine güveniyor mu?
Güveniyorum abi sana.
Güveniyor mu bana?
Güveniyorum abi sana, sıkıntı
Güveniyor
Sessiz ol lan bir.
yok.
musun lan?
Sessiz lan.
Güveniyorum abi.
Lan sus tamam lan. Sessiz lan. Oğlum Erkan abine güven. Parayı bulacağız. Sen Erkan abin yarı yolda bırakır mı lan? He? Bırakır mı?
Bırakmaz abi.
Haydi o zaman ya Allah.
Bırakmaz abi.
Lan.
Aa!
Abi.
Aa!
Ne yapıyorsun lan?
Lan ne oldu?
Aa!
Abi. Abi.
Aa!
Sus lan!
Ayağım!
Sus!
Alkol da var.
Sus!
Anası veren, babası kanser, kendi göt veren, alkol da var sende.
Abi hastane. Abi.
Ya, abi ben seni düşünüyorum. Abi 200 ver şunu ben hastaneye götüreyim.
Abi hastane. Ya ben götürürüm abi hastaneye.
200 ver. 200 ver bana, 200 ver.
Al abi, benden uzak ol abi.
Ver 200 abi.
Al, al abi.
Abi sigarayı ver abi.
Abi ne alaka?
Ver abi, alkol var.
Al abi, benden uzak ol abi.
Sabaha kadar uğraşın. Lan yeter lan yeter. Hayır. Şu gördüğünüz kalem kelliğin ilacıdır.
Gel!
Ehlen ehlen ve sehlen. Buyur ablacığım. Buyur. Esselamu aleyküm. Buyurun. Çavay başı. Yok o Kürtçeydi. Buyurun hoş geldiniz.
Abi ya.
Görüyorsunuz. Şunu şöyle yapıyorsunuz. Şu gördüğüm elimdeki alet. Yurt dışından gelme bir alet. 10 dakika sonra yemin ederim size her şey ortada. Buyurun.
Bir dakika. Bırak abi.
Zabıta kaç kaç zabıta kaç.
Güzel abi. İyisin, hoşsun ama sabahın 5'inde otogarda ne işimiz var Allah'ını seversen ya.
Piç. Bıraktın gittin lan beni. Ha?
Sen koşamadın.
Zabıtalar aldırdı götürdü beni.
Nereye?
Edirne'ye kadar koşuyorum lan ben. Ha? Her şeyi siktir et oğlum ya. Kabatlar kanunu. 200-300'ü yedik. Önemli değil oğlum ya. Götüme kadar terledim lan ben. Şu halime bak, sigara ver lan bir tane.
Abi Allah'ını seversen git üstünü değiş gel ya.
Oğlum bırakak gidelim şu memleketten. Ne kadar emniyet zabıta varsa beni tanıyor oğlum ya.
Aynen abi, sen siktir üstünü değiş gel. Gidek buradan.
Şurada eşya koydum yıkanıyor. Şu üstümü değiştirin bekle geliyorum burada.
Git git abi. Millet rahatsız oldu. Kimse bizden başka kalmadı. Bak abimsin diye bir şey demiyorum. Babamın da prezervatif kullanmadığı yüzünden pişmanım ya. Tamam.
Lan oğlum bızık mısın, bızık mısın? Paramız yok, al şunları yolda yersen.
Abi yapma abi.
Sussana lan abi, niyeyim lan seni?